İsrail bizim düşmanımızdır. En sonunda her kötülük bize yapıyor. Ben diyorum ki Cumhurbaşkanımıza nasıl nasıl Libya'da, nasıl Suriye'de, nasıl Karabağ'da, Azerbaycan'da asker gönderdi. Bu da yirmi dört saat bir iştir. Türk bayrağı Kudüs, Kudüs'e dikmemiz lazımdır. Ha bu e, Kudüs, Kudüs'ün tapusu İstanbul'da. Bizim toprağımız, Osmanlı'nın toprağıdır. Geç kaldık. Niye geç kalıyoruz bilemiyorum. En sonunda yani bize toplanıyorlar bunlar. Yani biz bunları bırakmamak için. Yani bir aniden yirmi dört saatlik bir iştir. Yani Kıbrıs'a nasıl çıktık bunlarla? Ee, Libya'da nasıl çıktıysak, Suriye'de nasıl çıktıysak, Azerbaycan, Ermenistan'da nasıl çıktıysak, bu da yani başımıza bir beladır. Ekonomi durumundan P K K'yı, P Y D'yi besleyen bunlardır. Bir de bunu unutmayın, İran'da en büyük düşmanımız. İran ve İsrail bunlar akrabadır. Bizi sevmeyen iki devlet vardır. İran ve İsrail'dir. İran'ı unutmayın ha. Şiileri on kişi bizden kesi cennete girmek için. Sünnilerde on kişi kesi cennete girmek için. Bir de Hazreti Ömer'e, Ayşe'ye, bir de Ebu Bekir'e küfrediler. Bunlar din düşmanıdır. Bunlar kardeş değildir. Bunlar, bunlardan dikkat edin. Ermenistan Savaşı'nda bizim karşımızda çıkmadılar mı? Çıktılar mı? Doğru mu? E bu ne biçim kardeşlik? Bunlar kardeş değildir. Sakal bırakmışlar ama din düşmanıdır. Bunlar DAEŞ gibidir. DAEŞ'i yapan, P K K'yı besleyen, e, P Y D'yi besleyen İran, Amerika ve İsrail'dir.